Dayı bu adam Attack on Titan oyunu yapmış.
So in this first part of updates that I'm releasing, I decided to go for a lobby system where you basically host a server using the Epic's online services. Shout out to Fortnite, thank you very much. It basically, if I release add in and then basically see from there, how well does it fit in?
Bana gameplay ver ya. Senin buruşuk tişörtünü görmek istemiyorum.
Should I change it? Should I remove it? Is it? So please keep that in mind when you play the build, as I'm sure there'll be some issues and some bugs.
Okay. Why don't we give it a try? İndirdik virüsü. İndirdik virüsü. Herkes kendine iyi baksın. Ee, e, tuşlar ne? Tuşlar ne? O ne, ne, ne? Ne oluyor? Okay, Space'te tüf tüf yapıyoruz. İçeri nasıl çekiyoruz? İçeri, içime nasıl çekiyorum? Q E R yok. Woohoo! Vurma tuşu lazım bro. Woohoo! Vurma tuşu ne? <laughs> Woo! İçeri nasıl reel'lıyorum abi? Onu öğrenemedik hala. Oy! Şine! Oy! <laughs> Oy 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 Şineru! Oy! <laughs> Tatakai! Motherfucker, you are dead. Abi tuşlar ne abi? Abi settings. Abi controls. Ne var abi? Reload R. Hmm, okay. P ile vuruyoruz. Bu bayağı eski bir oyun. <laughs> Öyle mi? Kardeşim bugün çıktı oyun. Abo! Eski oyunun asetleri var ama. O konuda haklısın. Woohoo! Ama buna şey lazım ya. İçeri çekmece lazım. Yani. Aldın mı onu? İlk kill'im mi? My first Titan kill mi bu? Oy. Oy oy oy. Oy. La dur da bir oynayalım da. Abi harita çok büyük. Titan yok moruk. Moruk Titan yok. Aha orada var.
Şimdi ananı senin ha. Bacını s**eyim. Aa! Ve bastım bastım bastım. <laughs> Titanların hepsi Keloğlan'a benziyor. Abi bura bak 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 bak. Bak hazır mısın? Hazır mısın? Oy! Arimiru! Arimiru! Bertoto! Oy! Bertoto! Sineması gördü. Göz alma var mı ya? Oy! Arimiru! Arimiru! Bertoto! Çok iyiymişim ya.